Hoş geldiniz Emir Bey, buyurun. Ayakta kalmayın. Haftanız nasıl geçti?
Demeye çalıştığın yalnızlığı anlıyorum. Ama öfkene teslim olursan o yalnızlıktan asıl o zaman kurtulamazsın. Öfken yalnızlığını, yalnızlığın da öfkeni tetikliyor. Bak mesela bana bu çiçek seni hatırlattı. Bu çiçek ekilirken ekildiği topraktaki diğer çiçeklere uyum sağlayamıyor ve bu yüzden aralarına biraz mesafe konarak ekilmesi gerekiyor. Mesafe oldukça da köklerini salıyor ve uzadıkça daha da izole bir yere ekiliyor. Yalnız olmaya mahkum ama aslında bakınca ne kadar hoş ve narin duruyor.
Baktığın zaman yine ne olursa olsun çözülmeyen bazı meselelerimiz var. Yanımıza geliyorlar ama yine de yanımıza geldikleri şeyde bir şey ifade etmiyor. Bekliyoruz, bekliyoruz ve
Hakiki güdül balı. Katkısız, orijinal, %100 el değil arı yapımı. Size bakın arkadaşlar, bizim çiftlikte 4 tane arımız var toplam zaten. Tanıtayım hepsini size. Bora çok iyi. Alkım çok yakışıyorlar. Yakup işinde gücünde. Ekin muazzam. Bakın son balım kaldı. Bu balı şu an alırsanız 2 GB, 3 GB internet size. Hemen arayın. 03.
Siktir git.
Bazen ne kadar kontrol olmaya çalışsam da, etkilenmemeye çalışsam da etkileniyorum. Dışlanmış hissediyorum. Bundan öfke duyuyorum. Ama her ne kadar öfke duymak istemesem de yaşıyormuş gibi hissediyorum. Hissedebiliyorum. Bu sanki...
Emir Bey, sözünüzü bölmek zorundayım. Seansımızın sonuna geldik. Dilerseniz haftaya bu bıraktığımız yerden devam edelim. Emir Bey, bir saniye bekleyebilir misiniz? Biliyorsunuz yeni bir döneme giriyoruz ve ister istemez fiyatlarda bir güncelleme olacak. Arkadaşımız bu yeni fiyatlarla ilgili sizinle iletişime geçecek.